Şekildeki gibi 24 eş yaya ayrılmış dairesel bir parkurun A noktasında bulunan Furkan, B noktasına kadar yürüdükten sonra saat yönünde 95 derece dönüp parktan çıkana kadar yürüyüşüne devam ediyor. Şimdi A'dan B'ye kadar gitmiş. Daha sonra 95 derece şöyle saat yönünde dönecek. Şimdi bunu doğrusal olarak uzattığımızı düşünelim. Ve 24 eş parçaya ayrıldıysa 360 bölü 24 15 derecedir. O halde şöyle düşünebiliriz. 15 derece ise her bir yayın ölçüsü, yani şuradaki her bir ölçü 15'tir. Şimdi A'dan itibaren düşünürsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam 12, yani şu arası Z'ye geldiğimiz an 180 derece olmalı. Yani AZ aslında bizim çapımız olmak zorunda. Şimdi 95 derecelik bir dönüş yapacaktı. O halde dönüş 95 derece ise şöyle düşünelim. 90 derece olsa tam Z'ye gelecek. 95 derecelik bir dönüş yapacak. Diyelim ki 80 derecelik ya da 75 derecelik bir dönüş yapsaydı nerede olurdu onu düşünelim. Önce dediğimiz gibi 15 derece olduğu için mesela X'e kadar olan kısım 150 derece oluyor. Şurası 150 derece. Y 165 derece olacak. Şimdi Y'ye gelseydik 165 derece olduğu için yarısı 82,5 olacaktı. O halde şu Y ile Z arasında bir yere gelirse bu tarafta 85 derecelik bir ölçü olur. Otomatikman 95 derecelik bir dönüş yapmış olur. Yani aradığımız cevap Y ile Z arasında bir nokta olmasıdır. Yani cevap Denizli şıkkıdır.